Bir şey olmaz. Merhaba Adelina, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler Alihan, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bize kendinden bahseder misin?
Evet, ben Kırgızistanlıyım. Şu an Marmara Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema bölümünde okuyorum.
Çok iyi. Ee, Ramazan deyince ilk aklına gelen şey nedir?
Ramazan deyince oruç geliyor aklıma. Yani herkes oruç tutuyor, sonra iftar olunca evlerine davet ediyorlar. Misafirler geliyor, öyle.
Aha. Ramazan'la ilgili bize bir anınızı anlatır mısın?
İlk defa Türkiye'ye geldiğimde, Ramazan ayına burada geldiğimde çok şaşırmıştım. Gece insanları uyandırmak için davulla çok sesli vuruyorlardı.
Aha.
Ben ilk defa duyunca çok korktum. Ve bu ne acaba diye pencereye baktım. Böyle bir kişi bavulla böyle vuruyor vuruyor. Yani bu çok aklımda kaldı ve yani asla unutmayacağım bir şey.
O zaman Kırgızistan'da yoktu davulla böyle bir gelenek.
Yok, Kırgızistan, evet, böyle bir şey yok bizde.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.